Bir baktık ki bunun altında teyzesiyle oğlu yatıyordu.
Evet.
Arkadaşla beraber kaldırdık biz tahtaları. Teyzenin bacakları kırıktı. Ambulans haber verdik zaten.
İki yaralı var efendim.
İki yaralı. Oğul, anne.
Anne ve çocuk. Evet.
Evet, teyzenin bacakları kırıktı. Oğlunun da kolu kırıktı. Ambulans aradık işte geldi. Sağ polis arkadaşlar da geldi. Gönderdik.
Bir facia yaşanabilir tabii.
Tabii ki büyük facia yaşanabilirdi yani.
Allah korudu.
Allah korudu.
Yani burada olduğunu bilmiyorum. Tır devrilmiş ya. Tır. Gerçi ben sabah şeyden baktım.